Bu gece burada gülüm kovada, çolsun sözler oynasın kızlar. Haydi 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 haydi.
Puh, Allah belanı versin, gene mi içmişsin?
Sana da günaydın karıcığım. Gel seni bir öpeyim.
Elleşme. Hani toplantıdaydın?
Evet ya, toplantıdaydım.
Toplantıda oldun çok belli yanağındaki ruj lekelerinden.
Ruj mu?
Heh.
O Kemal Bey'in ruju.
Kemal Bey ruj mu sürüyor?
Evet. Yok, hayır. Yani hem sürü de aslında sürmü gibi ama belki de sürü.
Ulan ne diyorsun kırı?
Ya şöyle oldu, ben, ben bunu sana anlatayım şimdi canım. Şimdi biz Kemal Bey'le toplantıdaydık.
Ha.
Kemal Bey'in karısı da oradaydı. Kemal Bey karısına ruj sürdü. Sonra Kemal Bey'in karısı Kemal Bey'i öptü. E, toplantıdan ayrılırken de Kemal Bey beni öptü. E, onun yanındaki ruj bana geçti, böyle oldu.
Ne saçmalısın? Yalanla batıyorsun. Doğruyu söyle yoksa seni anlayacağım ha.
Vallahi doğru söylüyorum ya. Hatta Kemal Bey bana bu rujun nasıl süreceğini gösterdi. Getir ruju sana da öğrettim.
Öyle mi? Getirem o zaman.
Ulan ben şimdi ne halt edeceğim ya? Ne yalan bulacağım?
Al canım. Rujdur bu. Öğret bakalım bana.
Ver canım, süreyim değil mi?
Heh.
Şimdi Kemal Bey bunu böyle tutuydu.
Tutuydu.
Böyle yapıydı.
Yapıydı.
Böyle yapıydı. Bir de böyle.
Belanı vere senin ha.
Vallahi çok yakıştı ya. Apaçiler gibi oldun ha.
Lan yalan söyle senle bak. Doğruyu söyle, ev almayacağım seni ha.
Vallahi doğru söylüyorum. Yok, aramızda bir şey geçmedi. Sadece oturup yemek yedik.
Ne yemeği?
Ne yemeği?
E, yemek yedik dedin az önce.
Hangi yemek?
Ulan az önce demedin mi sen yemek yedik diye?
Sadece yemek yedik mi dedim.
Heh, öyle bir şey dedin.
Peki başka bir şey dedim mi?
Ulan başka bir şey de mi vardı?
Yok, ızgara tavuk vardı.
Ne tavuğu?
Yok, gittiğimiz lokantada sadece ızgara tavuk vardı. Sadece onu yiyebildik. Lüpür lüpür.
Kiminle?
Kemal Bey'in rujuyla. Şey, Kemal Bey'le. Biraz da gelirken iki kadeh içtik. Sonra da valla tıpış tıpış eve gelmişim canım.
Öyle mi? Bakalım senin ceplerine, ha? Bakalım senin ceplerine. Ulan bu nedir? Sinema bileti.
Ya ben bunu sana anlatmayı unuttum ha canım.
He.
Ya ben buraya geliydim.
He.
E, benim canım sıkıldı.
He.
E, dedim ulan ne yapayım? Doğru ben sinemaya gittim. E tabi şimdi benim aklım rujda ya. Şey, e, e, toplantıda ya. E, ben tabi sana bunu anla, anlatmayı unuttum canım.
Kiminle gittin?
Tek başıma gitmişim valla.
Tek başına. İşte şimdi bitti. Ula bu sinema bileti iki kişiliktir.
Ee, şimdi şöyle oldu canım, şöyle oldu. Ben şimdi ben canım sıkıldı sinemaya girdim ya. E, filmi seyrettim, bileti de aldım, seyrettim. E, sonra e, çıktım. Ulan film çok hoşuma gitti ha. Oh be. E, çok hoşuma gidince de ben bir bilet daha aldım. Bir daha sinemaya girdim. İki bilet oldu.
Vış!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.